Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'nin başarısı Avrupa'yı fena salladı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarısı Almanya basınında geniş yankı buldu. Almanya ile Türkiye'yi kıyaslayan Alman Handelsblatt gazetesi, Türk savunma sanayisine geçen yıl 1,6 milyar dolar harcandığını ve sonunda 10 milyar dolar tutarında rekor bir ciro elde edildiğini yazdı. Türkiye'nin son yıllarda yerli üretim İHA SİHA'lar başta olmak üzere savunma sanayinde yaptığı hamlelerle bölgesel güç haline geldi. Son olarak Alman gazete Handelsblatt, Türkiye'nin savunma sanayindeki başarısını kaleme aldı. Alman gazete, insansız hava araçları, savaş ve uçak gemileri, Türkiye askeri ihtiyaçlarını kendi kendine karşılayacak hale geliyor başlıklı analizinde, yerlilik oranını artırma çalışmalarını ara vermeden sürdüren Türkiye'nin attığı adımları inceledi. Analizde, Rus saldırıları başlamadan önce Ukrayna'da 20'den fazla SİHA sattılar. Gelişmiş cihazlar Rus kuvvetlerine ciddi darbeler vuruyor. Tedarik hatlarını tahrip ediyor. Ukrayna'nın Karadeniz'deki Yılan Adası'nda olduğu gibi Rusların ilerlemesi engelleniyor ifadelerinin kullanıldığı analizde, Anadolu'dan gelen nispeten uygun fiyatlı insansız hava araçları savaşın gidişatını belirleyebiliyor yorumunda bulunuldu. Analizde, Türkiye artık neredeyse tüm silah ihtiyacını kendi kendine tedarik edebiliyor ve uluslararası silah teslimatlarında önemli bir oyuncu haline geldiği ifadesi kullanıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.